Şarj edelim. Son kez. Ölüm saati 10.54.
Bir uyutmadınız.
Ya Salim sen ne ettin oğlum?
Ne ettim?
10 kişiyi öldürmüşsün.
10 değil 9. Para nerede lan? Kalp krizi mi?
Bu da mı tesadüf şimdi?
Tesadüf işte.
Tesadüf falan değil. Düz tabansın.
Ha ben. Benim elimi attığım yerde bereket fışkırır, bereket.
Selamun aleyküm.
Aferin Salim. Arabanın içinden bir tane değil, üç tane Arap çıkardın ya.
Abi bu yukarıdaki Araplar ne?
Arap baharı yaşıyorlar oğlum yukarıda.
Salim. Efendim? Adamın adı Salim. Yanında da Nihal diye bir kız.
Kaç tane adamı öldürdü?
Deme kızıma!
Hem de organik.
Eyle mi?
Eyle.
Nesiniz lan siz?
Bende nazar var galiba. Kurşun mu döktürsem ben?